Sağ komam dediğim meliklerden biri de benim. O gün geldiğinde karşısına dikileceğim kişi senden başkası olmayacak Kutalmış Bey.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Alparslan Büyük Selçuklu analiz videosuna hoş geldiniz. Bölümler tüm hızıyla devam ederken şimdi geldik çattık Kutalmış Bey isyanına. Tam Yınal Bey'den kurtulduk, yönümüzü batıya çevireceğiz derken yine taht sevdası birilerinin gözünü kör etti. Tarih boyunca kurulan hemen hemen tüm Türk devletlerinin en büyük problemidir bu. Tahtta sülaledeki tüm erkek bireylerin hak talep edebiliyor olması. Tuğrul Bey veliaht Süleyman'dır demesine rağmen Kutalmış onu bile dinlemiyor. Kutalmış Bey en yaşlı melik olmasını ve emrinde büyük orduların olmasını bahane ederek Sultan Tuğrul Bey'in vermiş olduğu bu kararı kabul etmeyip tahtı zorla ele geçirebilmek için isyan başlatıyor. Şu an dizide tarih bin altmış bir arkadaşlar. Bu isyan bin altmış üç yılına kadar sürecek. Sultan Tuğrul Bey'in vefat etmesiyle tahta geçen Süleyman'a karşı Kutalmış Bey isyanı daha da büyütecek ve elli bin kişiden oluşan ordusuyla başkent Rey'e Süleyman'ın üzerine yürüyecek. Vezir Amidülmülk'ün de tavsiyesiyle Süleyman tahttan çekilip Alparslan'ın sultan olmasını sağlayacak. Alparslan Bey hemen hiç vakit kaybetmeden Kutalmış Bey'in ordusunu Damgan'da karşılar ve onlara ağır bir yenilgi tattırır. Kutalmış Bey'in kardeşi Resul Tekin ve oğlu Süleyman Şah esir alınırken kurtulan Kutalmış, savaş alanında dağılan ordusundan geriye kalanları mevzilere çekmeye çalışırken kayalık bir bölgede atından düşerek ölür. Muhtemelen bu olaylar sezon sonunu bulur diye düşünüyorum. Sezon sonunda Kutalmış'ı yenen Alparslan Bey saltanatını ilan eder ve sezon biter. Büyük ihtimalle bir sezonda Alparslan'ı sultan olarak izleriz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.